Vaktiniz hayırlı olsun saygıdeğer seyircilerimiz. Burası Türkmen Eli Televizyonu sizleri saygıyla selamlar. Hürmetli seyircilerimiz, Irak Türkmen Cephesi'nin temsilciliği dünyanın birçok yerlerinde bulunmaktadır. Söz gelişi Berlin, Londra, Washington ve Türkiye'de. Ayrıca birçok ülkelerde son zamanlarda büro açmaya hazırlıklar görünmektedir. İşte Türkmen Eli Televizyonu'nun kamerası Türkiye'de bulunurken Irak Türkmen Cephesi'nin Türkiye temsilcisi Sayın Ahmet Muratlı Beyleri ile görüşmektedir. Merhaba Üstad.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Önce lütfen e, çalışmalarınızdan kısacasına söz eder misiniz?
Şimdi biliyorsunuz temsilciliğimiz ana başlık olarak bir defa Türkmen davasını dünyanın her yerinde olduğu gibi başta Türkiye'de olmak üzere onu tanıtmak amacıyla bugüne kadar seksen beş yıllık e, Irak tarihi içerisinde bize uygulanan baskı ve zulümleri anlatmak, buna karşı önlem almak, e, Türkiye'de Türk kamuoyunu o yönde yönlendirmek ve bilinçlendirmektir. Bu faaliyetlerimizin yanı sıra Irak'ta cereyan edecek hadiselere müdahil olmak özellikle ve o konuda da Türk kamuoyunu işlemek, anlatmak derdimiz.
Evet.
Biliyorsunuz Türkiye ile Irak bir tarihi bağları mevcuttur.
Evet.
E, ayrıca Türkmenlerin özellikle e, aynı kökenden gelen, aynı dili, tarihi paylaşan bir milletiz. E, tabii e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, bir hususu daha müşahede etmiş bulunuyoruz. O da e, Osmanlı sonrası arada yaşanan kopukluktan Türk dünyasının e, haberi olmamış. Bunu da e, biz değil sadece, bizden önceki nesillerde de ağabeylerimiz anlatmıştır. Ve biz bunu devam ettiriyoruz ve yeni nesiller de bunu devam ettirmesi e, icap eder. Ayrıca ikili ilişkiler, ilişkilerin ileri safhalara taşınması hususunda biliyorsunuz yine İ T C Türkiye temsilciliği rol oynamaktadır. Sanıyorum e, önümüzdeki dünyada cereyan eden globalleşmeden e, sonucu, globalleşme sonucu bu ilişkiler daha da ileri safhalara gidecek. İster kültürel olsun, ister ticari olsun, ister siyasi alanlarda olsun. Zira bir komşuda olan bir hadisenin e, Diğer komşuları da artık e, etkilediği görülmektedir. Bu bağlamda onun için bu temsilciliğin de önemi gün be gün geçtikçe artmaktadır.
Çok güzel. Sayın Ahmet Muratlı, geçici hükümetin salonlarında en kızgın konu hala da...
Şimdi biliyorsunuz Saddam sonrası Irak'a yeni bir biçim verilmek isteniyor.
Evet.
Bunun da en başlıca hususu tabii anayasasıdır. Bugüne kadar Irak tarihine baktığımız zaman muteakip hükümetler maalesef e, Irak'ı iyi yönetememişler.
Doğru.
Ee, Irak'ı iyi yönetememenin başında da orada yazılan anayasalardır. Ee, biliyorsunuz maalesef bugüne kadar muteakip hükümetler Türkmen haklarını sindirmişlerdir. Mesela anayasada biz zikredilmemişiz. Ee, üç buçuk milyon civarında bir nüfusu göz ardı ederek Irak kendi kendini yönetmeye kalkmıştır. Ama yönetememiştir maalesef.
Doğru.
Çünkü Iraklılar genelde e, huzur bulamamışlardır. Anarşi, savaş, e, her türlü işkence bir ülkede yaşanmıştır. E, bunu bu bağlamda bugün için bazı grupların içeri sunduğu, Irak Geçici Konseyi'nin sunduğu anayasalara baktığımız zaman bunlar tabi taslak halinde sunulmuş bulunuyor. Onda da aynı zihniyeti görüyoruz.
Evet.
Maalesef o gruplar da aynı eski muteakip hükümetler ve yönetimlerin zihniyetinden uzak durmamışlardır. Her ne kadar kendilerini ilerici Irak'ın kurtarıcısı olarak gösterdiyseler de ama maalesef demek ki aynı zihniyette, yani o ortamdan kurtulamamışlardır. üç buçuk milyon bir Türkmen kitlesini yok sayarak ve göz ardı ederek artık Irak'ta sağlıklı bir yönetimin Irak'ı yöneteceğini ben düşünemiyorum ve halkım da düşüne, düşünemeyeceğini. Bunun için e, orada sunulacak anayasada mutlaka bütün grupların, büyük grupların yer almasını istiyoruz.
Evet.
Yani bir defa yazılacak anayasada bütün insanların kanun ve yasalar önünde eşit olmasını, fark gözetmeksizin insanlar yönetilmelidir. İnsanlar kendi istediğini dile getirmelidir. Bir defa fikir hürriyetini, bir defa fikir hürriyeti serbest bırakılmalıdır.
Evet.
Kesinlikle. Yani baskıyla konuşamazsın, edemezsin. Her türlü baskıya biz karşıyız artık. Kendi kültürümüzü icra edeceğiz. Kendi, ama bunun bütün Irak'ın birliği içerisinde. Ama bu sunulan taslakların e, okuduğumuz zaman maalesef içinde iyi niyet olmadığını görebiliyoruz insanlarda. Yani bir takım e, Grupların veya kitlelerin haklarını göz ardı ederek bir yeni e, sistem ikame etmeye çalışıyorlar ve bazı da bölücü gruplar.
Hı.
Yani bundan hissettiğimiz bölücü gruplar kendi emellerine bu bölgede belli bir e, devletçik mi yaratmak istendiğini e, mülahaza ediyoruz. Tabii bu mülahazalarla Irak'ın e, eğer bunlar kabul edilirse iyi yönetilmeyeceğini ben şahsen düşünüyorum ve tahmin edersem milletim de aynı şeyi düşünüyor.
Doğru.
E, zira bakınız, bizim en düşüneceğimiz sağlıklı bir husus da şudur, bunun altını çizmek lazım. Biliyorsunuz seksen beş yıllık tarihinde Irak'ın müteakip hükümetler e, komşularıyla iyi geçinmemiş bir yönetim tarzı vardı Irak'ta.
Evet.
Şimdi Irak'a gelecek yönetimlerin başlıca görevi komşularıyla iyi geçinmek e, lazım geliyor.
Önemli, önemli.
En önemli hususlardan da biri budur. Yani öyle bir sistem getirecek, bütün komşularını rahatsız etmeyeceksiniz.
Evet.
Yani biz sekiz sene İran'la savaştık, iki sene Küveyt'le uğraştık. Irak'ın on senesi savaşla geçmiş. O son zamanlarda A B D ile savaşa tutuşmuşuz. Ya bu ne biçim bir yönetimdir ki sürekli Irak halkı bir şeylerle e, savaşmıştır. Hiçbir komşumuzla doğru dürüst bir ilişkimiz yoktur.
Suriye ile yirmi yıl bir süre.
E, e, bir süre var. Yani bunlara aslında hepsini toplasanız da bir ceviz kabuğunu doldurmayacak kadar sebeplerdir, uyduruk sebeplerdir. E, biz bunlara inanmıyoruz. Irak'ta mutlaka komşularının da uygun göreceğini, yani e, siz bir evde yaşıyorsunuz, bir mahallede istediğiniz gibi, o evde istediğiniz gibi hareket edemezsiniz. Onun için e, bu taslaklara çok dikkat etmek gerekiyor ve inanıyorum da bizimkilerin de sunduğu taslakla Irak'ta inşallah e, iyi bir taslak e, kabul edilir Irak halkıyla. Tabii orada verilecek kararın mutlak şekilde Irak halkının onayı gerekli. Yani bunu e, mutlak şekilde Irak halkına sunulması lazım.
Evet.
Onayı alındıktan sonra geçerli olacağını e, kabul etmek gerekiyor.
Bu tarihi dönem noktasında bizim ister istemez Türkmenler, yani Türkmenlere nasıl sesleniyorsunuz? Şimdi seslendiniz geçici hükümete ama Türkmenlere nasıl sesleniyorsunuz?
Şimdi benim Türkmen kardeşlerime e, şöyle seslenmek istiyorum.
Bizim en karanlık günlerimiz dünde kaldığını düşünüyorum. Bundan sonra hiç kimse artık Türkmenleri göz ardı ederek Irak'ta bir şey yapacağını düşünmesin ve düşünülmemelidir de.
Evet.
Ee, yarınlar bizimdir diye görüyorum. Artık biz de biliyorsunuz on üç yıllık son doksan birden bu yana on üç yıl çoğunluğumuz bizim Saddam yönetimi el altındaydı ve inim inim inledi.
Evet. Evet.
Ee, ancak bugün büyük kitlemiz hürriyete kavuşmuştur. İstediğini ve istediği gibi düşündüğünü fark ediyorum ben. Ee, ben bu olaylardan sonra Türkmenler için yarınların iyi olacağını düşünüyorum. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmadan hedeflerimizi inanıyoruz ki atalarım da o bölgede yaşadığı müddetçe hedeflerinin ne olduğunu çok iyi bilen bir topluluğuz.
Evet.
Ben önce Türkmen aydınına şunu tavsiye ediyorum. Bir defa önce kendi milletine güvenecek, inanacak. Milletine ve topluluğuna inanmayan bir kesimin e, iyi yönetilmeyeceğini düşünüyorum. E, başta ben milletime inanıyorum. Bugüne kadar çok çileler çekti. O topraklar için çok şehitler verdi. E, o şehitleri rahmetle anıyorum. Ve inanıyorum ki Türkmenler Irak'ın birliğini ve beraberliğini sağ-, sağlayacak en büyük güçtür. Ve bunu da kendisi göstermiştir.
Evet.
Hiç kimseden tavsiye almadan, düşünmeden kendi bunu gerçekleştirmiştir. Yarınlar büyük olacaktır Türkmenler için.
İnşallah.
Ben onu düşünüyorum. E, aydınımız, kültürlü insanımız e, çoktur ve onlara güveniyorum. E, birliğimizi, beraberliğimizi Irak'ın içerisinde artık Türkmenler bir siyasi güçtür. Bunu kimse göz ardı edemez.
Doğru.
E, dünya kamuoyu bile göz ardı edemez. Yeter ki biz sesimizi doğru dürüst duyurabilelim.
Güzel. Biraz önce anayasası hakkında konuştunuz. Lütfen Türkmenler nasıl bir anayasa hazırlamayı düşünüyor acaba?
Düşüneceğimiz biliyorsunuz, muteakip hükümetler seksen beş yıllık bir Irak tarihi içerisinde biz çok zulümlerle birçok haklarımız çiğnendi.
Doğru.
O haklar çiğnenmeyecek şekilde anayasa güvencesi altına alınması gerekiyor. Bir, biliyorsunuz bir defa üçüncü asli unsur olarak Türkmenlerin anayasada yer alması gerekiyor.
Gerek yok. Halbuki yetmişlerde bu yazılmıştır anayasasında.
Evet, daha önce de var. Bu tekrar yazılmalıdır. Yani Irak halkını oluşturacak bütün etnik gruplar yazıldığı takdirde Türkmenler geçmesi gerekiyor.
Evet. Yani bu yeni bir istek de değil. Zaten bu
Değildir ve bu, bu yapılmadığı takdirde Irak'a huzur gelmeyeceğini, büyük bir kitleyi küstüreceklerini düşünüyorum.
şer'i bir haktır.
Bu, evet. Ondan sonra biz kendi yöremizde kültürel haklarımızı ifa etmek için kendi haklarımızı verilmesi gerekiyor.
Evet.
Kendi dilimizde eğitim yapacağız. Ee, kendi kendimizi yöremizde, yerel yönetimlerde kendimiz kendimizi yönetelim. Bu fırsatı bize versinler, görecekler ki Irak'ın içinde en parlak yöreler Türkmeneli olacak. Ben ona inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. Ee, Sayın Ahmet Muratlı, lütfen yakın gelecek için projeleriniz nelerdir acaba?
Şimdi biliyorsunuz yakın e, projelerimizde bir defa Irak'a bir an önce huzur ve barışın gelmesi için büyük adım atmaya çabalıyoruz. Irak'ta birliği, beraberliği sağlayacak bir siyasi güç olarak e, Irak'ta katkıda bulunmak istiyoruz. En büyük hedefimiz bu. Bir an önce Irak hükümeti teşkil edilsin. Irak'ın silahlı kuvvetleri, polis gücü oluşturulsun. Ve önce Irak için çalışacağız. Irak'ın geleceği için projelerine hız vermemiz gerekiyor.
Evet.
Siyasi yapılanmasında yer alarak yer verilmesini istiyoruz. Bütün amacımız budur ve dışarıdaki de faaliyetlerimiz hepsi Irak için olacaktır.
İnşallah.
Yani bütün devletlerden, bütün yaptığımız çabalar yörelerde, bütün devletlerde Irak'a yönelik yardımları toparlayıp Irak'a yönlendirmek istiyoruz. Bu hem siyasi oluyor hem ekonomik olacaktır. Ee, Irak başta e, huzura kavuşması gerekiyor. İki, e, yönetimine kavuşması gerekiyor.
Güzel.
Bunun için çaba gösteriyoruz.
Ee, Irak Türkmen Cephesi'nin Türkiye temsilcisi Sayın Ahmet Muratlı Bey'le çalışmalarınızda üstün başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Size başarılar diliyorum. Özellikle Türkmen Radyo Televizyonu'na başarılar diliyorum. Ee, ona e, sizlere çok güveniyorum. İnanıyorum ki e, örnek bir televizyon olacağınıza, radyo kuracağınıza sonsuz güvenim var. Yakında görüşmek üzere.
Buyurun. Saygıdeğer seyircilerimiz, burada görüşmemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek programlarda bir daha buluşmak üzere. Programı hazırlayan ve sunan Fevzi Ekrem Terzioğlu, programın kameraman ve rejisörü Diler Kasaboğlu'nun en derin saygı ve selamlarını kabul ediniz. Hoşça kalın.